Orada masanın üstünde bir resim. İkimiz denize karşı durmuşuz Üsküdar'da. Saçlarımızın üzerinde martılar. Gözlerimizde acemi bir aşk, biraz umut. Ve tuhaf ve çocuksu bir mutluluk. Senin sırtında sarı yağmurluğun Kadıköy'de ucuzluktan almışız. Bende o siyah kazak, hani bir kedi gibi sokulduğun. Şubat'ta yağmur yağıyormuş meğerse, ıslatan her tarafımızı. Orada masanın üstünde bir resim. Yak, bitsin. Orada kapının arkasında bir yazı. Seviyoruz yazmışız birlikte. Harfler nasıl da titremiş meğer ellerimizde. Bir pazartesi akşamı ben eve dönünce tutup öyle yazmışız nereden estiyse. Hep gülüşün, hep sıcaklığın sinmiş harflere. Ne yaptığın çorbanın, ne pilavın tadı. Sobayı yakmayı unutmuşuz, ne gam. Senin çiğdemler açmış yüzünde sıcaklığın. Orada kapının arkasında bir yazı. Sil, bitsin. Orada sehpanın üzerinde iki bardak. Senin demlediğin çayı içmişiz birlikte. Nasıl da dalgamızı geçmişiz dünyanın bütün dertleriyle. Umudu sürmüşüz ortaya. Kocaman yüreklerimizi bilemiş onca kahıra. Bir masalmış, bir yalanmış gibi korkmuşuz. Sıkı sıkıya yaslanmışız bahtımızın kara yıldızına. Ben tek, sen üç şeker atmışsın filiz çayımıza. Sonra açıp perdeyi gökyüzünden bir dilek tutmuşuz. Mehtap gülümsemiş deli yürek çocukluğumuza. Orada sehpanın üzerinde iki bardak. Kır, bitsin. Orada odaya saçılmış küçük hatıralar. Ne yana dönsen bir Parça bir şey senden. Belki minik kızgınlığın, belki bir gülüşün ulu orta. Böreğin altını yakışın, düğmeni dikerken iğne elime batırışın ve saçların. Kan gülleri taktığın, beni mahpus bıraktığın saçların. Ne yana dönsem bir parça bir şey senden. Hep o kanepede oturmuşluğun, şu senin yastığın, şu eşarbın, işte şu bir haziran akşamı gitmek için ayaklanışın. Ne yana dönsem bir parça bir şey senden. Orada odaya saçılmış küçük hatıralar. Git, bitsin. Orada ayaklarının dibinde bir adam. Adam bütün adamlarını dökmüş önüne. Öyle kaç gün ya da kaç gece ayaklarının dibinde. Öyle kolay mı? Öyle kolay gitmek. Her şeyi, bu İstanbul'u, o sevdiğim adaların kokusunu, Mısır çarşısını, Beyoğlu'nun sinema salonlarını, birlikte beklediğimiz yirmi sekiz numarayı unutmak öyle kolay mı? Öyle kolay. Orada ayaklarının dibinde bir adam. Kov, gitsin. Orada çekmecede yedi otuz beş bir silah babadan kalma. Hani bir bayramda saydırmışız havaya, sen biraz ürkek sokulmuşsun omzuma. Kuşlar havalanmış, bütün kuşlar İstanbul'un. Giderken galiba bir beni, bir de bunu unutmuşsun. Orada, çekmecede yedi otuz beş bir silah ve burada zaten öldürdüğün bir yürek. Vur, bitsin.